Güzel bir gün. Bu erdemli şehrin yardımlaşma, paylaşma duygularını yedi tıra yükledik. Sığmaz ama şimdilik yedi tıra yükledik. Sınır ötesindeki kardeşlerimize ulaştırmak için güzel bir slogan: iyilik soğuk geçirmez. Bizim itikadımızın, inancımızın en güzel ifadelerinden birisi. Rabbim hayırları kabul eylesin öncelikle. Buna emek veren, hayra vesile olan, hayır yapmış gibi sevap kazanır. Bu anlayış olanlara ben teşekkür ediyorum. Değerli azizim, tabi Urfa'da bunun olması da anlamlı. Şöyle anlamlı. Urfa zaten bu yükü en çok taşıyan illerin başına geliyor. Türkiye'de dördüncü il, yani en çok kardeşimizi, mülteci kardeşimizi ağırladığımız il. Hamdolsun huzurlu bir şekilde de birlikte yaşama kültüründe inancımız gereği yansıtmaktayız. Ben birkaç hususu size takdim etmek istiyorum. Hani bazen spesifik olaylar oluyor. Bu spesifik, yani e, bir olayı alarak sanki olayın tamamı böyleymiş gibi yansıtılmaya başlayıp kirli propaganda yapılmaya çalışmakta. Nedir? İnsandır, mahallesinde de kavga olur, sokakta da kavga olur, çarşıda da kavga olur, bir kavga olur. İnsanın olduğu anlıktır, olabilir. Ama bunu genele şamil yaparak sanki dışarıdan gelen mülteci kardeşlerimiz burada huzursuzluğa, burada kaosa, burada kargaşaya ve bir güvenlik sorunu olmaya başladı algısı kirli propaganda yapılmakta. Buna mücadele ediyoruz. Fitneyi öldüreceğiz. Bu zamanda fitne zamanı maalesef. Nereden atıldı belli olmayan böyle manipülasyon, spekülasyonlarla sosyal medya üzerinden maalesef bazen bu algılar olmaktadır. Ama hamdolsun Urfalılar, ben hep şuna inanmışım değerli arkadaşlarım. Her yerin iyileri kötülerinden çok çok fazladır. İyilerin ittifakı, iyilerin gayretiyle her zaman kötüleri yeneceğiz. Bunun için, inan, bunun için daha sımsıkı sarılmamız lazım. Önümüzdeki günlerde buna daha çok buna daha çok sülük edecekler. Yani meyyal olacaklar. Bu alanda çalışıyor olacaklar. Ama biz buna fırsat vermeyeceğiz. Hem burada yüz binlerce kardeşimizi burada ağırlıyoruz. Huzurlu bir şekilde hem sosyal uyum programlarıyla entegre olarak ve şu imkanları sağlıyoruz. Güvenli, onurlu ve gönüllü geri dönüş programlarıyla birlikte de buradan da yine huzurlu olan bölgelerde kardeşlerimiz gitmektedir. Şu an bizim sorumlu olduğumuz, sorumlu olduğum bölge Barış Pınarı bölgesine, o bölgedeki sosyal yaşamı huzurlu bir şekilde devam ediyor. Güvenlik hamdolsun Çok ısı, hamdolsun güvenli bir bölge oluştu. Oradaki vatandaşların da ihya, sosyal hayatın ihya, ekonomik hayatın ihya edilmesi uğruna çalışma yapılmaktadır. Yani vatandaş artık normal hayatına döndü. Para kazanmaya, çiftçilik yapmaya, huzurlu bir şekilde de orada hayatlarını idame etmeye başladılar. Dolayısıyla oradaki iyileşmelerinden dolayı da bu bölgeden de o bölgelere doğrudan gidişler başladığını söyleyebilirim. Bu konuda da vatandaşımızın bilgilenmesini özellikle istirham ediyorum. Tabii bu kış sert geçer, soğuk olur. Bir müminin, bir garibin ırkı cinsi ne olursa olsun üşümesi bir insan olarak evvela bizim hepimizin yüreğini yakması demektir. Dolayısıyla bizim itikadımız gereği, imanımız gereği bir Müslüman olmak, bugün de Başkanımız, Behçet Başkanımız söyledi, on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. İnsan olmanın vasfından mütevellit de biz hiç kimsenin üşümemesini, üşümemesi bizim temel görevimizdir. Bizim gönül coğrafyamız çok geniş. Ülke sınırlarımız belli olsa da gönül coğrafyamız çok geniş. Bir yerde nerede bir mazlumun feryatı varsa, nerede garibin bir ihtiyacı varsa bizim ona el uzatmamız, bizim yaşama gayemiz, hayattaki varlık sırrımızın da bir gereğidir. Dolayısıyla şimdilik Urfalı hemşehrilerim, kardeşlerim infaklarını, hayırlarını, yardımlaşma ve paylaşma duygularını, ki bunun en üst kavramı erdemli olmaları, erdemli şehrin özelliğidir bunlar. Yedi tıra yüklediler, sınır ötesine gönderiyorlar. Hem o kardeşlerimiz burada ağırlıyorlar, hem de ağırladıkları kardeşlerimizin de kendi infakları da var burada. Hem de Urfalı kardeşlerimizin de bu hayırlarını yine ihtiyacı olan bölgelere ulaştırıyoruz. Buradaki kardeşlerimizle ayrım yapmadan hepsine biz e, devletimizin
İyilik soğuk geçirmez. İ H H olarak kurulduğumuz günden bugüne kadar bölge, din, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın dünyanın herhangi bir yerinde sıkıntıya düşmüş, felakete uğramış, zulüm görmüş, aç ve açıkta kalmış tüm insanlara insani yardım ulaştırmak ve insanların temel hak ve hürriyetlerini ihlal edilmesini önlemek üzere çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz inşallah. Bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Dünya İnsan Hakları Günü'nde dünyanın insan hakları karnesine bakıldığında özellikle bazı coğrafyalarda kan ve gözyaşının arttığı bir dönem yaşıyoruz. Gönül coğrafyamız olan Bilad-ı Şam, Suriye'de, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Kudüs'te, Arakan'da, Yemen'de, Libya'da, Irak'ta, Somali'de, Mısır'da yaşanan acılar devam etmektedir. iki bin yirmi bir yılında göç yollarında ve mülteci teknelerinde yaşamını kaybeden, yaşamını kaybeden savaş mağdurları, ülkesini terk etmek zorunda kalan milyonlarca mülteci ve muhacir var. Bir taraftan sınırsız imkanlara ve zenginliklere sahip olan ülkeler varken, diğer yandan da en temel gıdaya ve temiz suya ulaşamayan insanlar var.
Her geçen gün binlerce insan yaşam, barınma, beslenme, sağlık, eğitim gibi temel insan haklarından maalesef mahrum kalmaktadır. İnsanlık adına utanç verici bu tablo bizlere uluslararası toplumun insan hakları evrensel beyannamesinin temsil ettiği ilkeleri ve hassasiyetleri benimseme ve yerleştirme konusunda halen gereken gereken çok ciddi mesafe olduğunu göstermektedir.
Çok kök, köklü bir devletin ümmet olarak bilinci içerisinde geçmişten bugüne kadar mazlumların her zaman, her zaman yanında olan bir devletin milleti olarak, çocukları olarak, evlatları olarak bugün de biz ümmetin nerede bir feryadı varsa hep birlikte el uzatmaya gayret ediyoruz. Ve çok şükür ki Şanlıurfa'dan da hep birlikte sizlerle beraber Suriye'deki mazlum halka ilk günden bugüne kadar hep birlikte beraber yardımlarımızı uzatmaya, elimizi uzatmaya gayretin içerisindeyiz.
Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, sınırlarımızın hemen ötesinde Suriye'de mazlum, mağdur ve muhtaç olan kardeşlerimiz için toplanan yardımları yola çıkarmak için huzurunda bulunuyoruz. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, bütün dünyada bulunan mazlum, mağdur ve muhtaçların umudu olan devletimizi ve milletimizi sen güçlü ve kuvvetli eyle. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi kıyamete kadar payidar eyle. Ya Rabbi bize huzur, güven ver. Ya Rabbi güçlü olmamız için çalışmamızı, şuurlanmamızı Ya Rabbi sen bize nasip eyle. Ya Rabbi bu kardeşlerimiz için bu yardımı toplayan Urfalı kardeşlerimizin hayırlarını en güzel bir şekilde kabul eyle. Ya Rabbi yardımı verenlerden razı ol. Ya Rabbi verme imkanı bulmayanlara da verme imkanı ihsan eyle. Ya Rabbi bu mübarek beldemizi ve bütün İslam beldelerini her türlü belalardan, kazalardan muhafaza eyle. Lillahi Rabbil alemin. El Fatiha.